Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni Gucci eventi geri döndü. Gucci geri döndü ve bu sefer çok efsane eşyalarla geldi. Arkamdaki pe arkamda arkadaşlar çok mükemmel bir pelerin aldım arkadaşlar. Bakın. Bayağı bir güzel. Bir de arkadaşlar kafamda bir tane böyle sarı bir taş var. Onu Nike'dan aldım. Bir de değişik yüzümde, yüzümün tarafında bir tane daha taç var. O tacı da Gucci'dendir. Yanındaki bebek de Gucci. Pavyon gibi var, e, pavyon da var ama arkadaşlar görüyor musunuz? İşte şu, e, bir tane pelerimin tarafında bir tane pavyon var. O da Gucci'den. Yani böyle arkadaşlar. Gucci çok güzel. Evet de geri döndü arkadaşlar. Çok güzel eşyaları var. Bir de arkadaşlar bu benim pelerinim. Benim pelerinimin bir de şey hali var. Bu pelerinin, bu büyük pelerinin arkadaşlar bir de küçük hali var. Onu da göstereyim. Bu bir sıfır olan arkadaşlar, bu bir sıfır pelerin, yani Gucci'nin bir sıfır pelerini, bir de onun üç sıfır pelerini var. üç sıfır pelerini de aldım arkadaşlar. Ço- Gucci eventinin hep tüm eşyalarını aldım arkadaşlar. Göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu arada arkadaşlar şey ben ben bu arada o, o, o şey o araba yarışlı bir tane event var gelmişti arkadaşlar. Onun kasları bedavaydı. Onları da aldım abi. Bu arada arkadaşlar onları da aldım. Açık kaslılar bir de kapalı kaslılar var. Onları da burada böyle göstereyim. Dördü beraber. Yoga eventinin aurasını da aldım. Alo Yoga eventi bitti arkadaşlar. Onun da aurası geldi. Onu da aldım arkadaşlar. Ha, şimdi arkadaşlar bu taç Nike'ın arkadaşlar. Bu kafa şu yani şu Gucci'nin arkadaşlar. Şurada taktım ki Gucci'dir. Bu sarılı olanı da Nike'dır arkadaşlar. Nike tacıdır arkadaşlar. Nike tacı baya güzel. Ben de beğendim arkadaşlar. Burada arkadaşlar Gucci'nin pafyonu var. Şöyle şimdi daha güzel görebilirsiniz. İşte böyle Gucci'nin çok güzel pafyonu. Bunlar arkadaşlar baya güzel eşyalar. Güzel bir event geldi arkadaşlar yani. Bu sefer Gucci'de.
Gucci'nin arkadaşlar bebeği var. Bebek, oyuncak bebek Gucci arkadaşlar. Bu da Gucci'nin eşyasıdır arkadaşlar. Gucci'li bebeği arkadaşlar yani o da. Frontta arkadaşlar kraliçe eteği midir? Değişik bir eşya var. Ben ona diyorum kraliçe eteği arkadaşlar. Ama bu abi bir de arkadaşlar bu bir de o şey, bunu göstermedim. Bu da arkadaşlar Gucci eventinin oyununa girince bunu da bedava olarak alabiliyorsunuz. Gül arkadaşlar. Böyle göstereyim. Onu takmadım, önemli değil arkadaşlar. İşte böyle. Arkadaşlar. Kraliçe eteklerini şimdi göstereceğim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar böyle o bu da Gucci'nin eşyası arkadaşlar. Gucci'nin kanadı arkadaşlar. Bayağı güzel bir eşya. Çok böyle şey eşya arkadaşlar. Spesiyal bir eşya. Çok güzel bir eşya. Ben bayağı bir beğendim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu pelerin büyük arkadaşlar. Bu büyük hali. Şimdi onun da bir küçük halini göstereceğim. Onun küçük halini de göstereyim arkadaşlar. Ha bir de arkadaşlar, bu da arkadaşlar küçük hali arkadaşlar. Böyle küçük arkadaşlar. Burada arkadaşlar görüyorsunuz pavyon direkt görünüyor ama bu büyüğünü takınca arkadaşlar ee, biraz görünmüyor. Ben bu büyüğünü kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kraliçe eteklerine geçiyoruz. Vice'de arkadaşlar. Kraliçe eteklerini ben takmadım. Değişik bir eşyadır arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu arkadaşlar onun galiba üç sıfır olanı. Bu da arkadaşlar galiba. Evet arkadaşlar bu bir sıfır olanı. Böyle arkadaşlar. Bu üç sıfır. Yani gördüğünüz gibi zaten ayaklarımda giremiyor. Bu da bir sıfır olan arkadaşlar. Bu eşyalar bayağı güzel arkadaşlar. Yani arkadaşlar ben bu kadar eşyayı aldım. Bir de arkadaşlar Gucci'nin bir de saçı var. İki tane saçı var. Onları da göstereyim. Onları ben takmadım.
Evet arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar bu galiba arkadaşlar üç sıfır olan arkadaşlar. Bu arkadaşlar iki tane iki tane var arkadaşlar. Bunu bu galiba üç sıfır. Şimdi arkadaşlar bir de bir sıfır olanını göstereceğim. Heh, bu da arkadaşlar galiba bir sıfır olan arkadaşlar. Bu üç sıfır arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi çok küçük. Bu üç sıfır. Bu da bir sıfır arkadaşlar. Ama ben ikisini de takmıyorum. Bunlar da Gucci'nin saçı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar onların rozetlerini göstereceğim. Burada Gucci'nin limited e eş eşyaları da var arkadaşlar. Robux'unuz varsa onlardan da alabilirsiniz. Arkadaşlar yani. Arkadaşlar. Limited'tir arkadaşlar yani. Benim Robux'um olmadığı için ben almıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Gucci Popular Music Crow Like Nike tacı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada zaten kaslar var. Saçta arkadaşlar Gucci'nin arkadaşlar işte arkadaşlar Gucci'nin arkadaşlar bu galiba gerçekten bir sıfır olan değil mi? Bakalım arkadaşlar, bir bakalım. Evet arkadaşlar, bu bir sıfır olan. Arkadaşlar devam edelim. Saçları şöyle geçelim. Gucci'nin arkadaşlar pafyonu arkadaşlar. Yani pafyon arkadaşlar yani. Şunlar. Kurdele kurdele arkadaşlar. Kurdele mi? Ona öyle bir şey değil arkadaşlar. Yani arkadaşlar. Burada Gucci'nin bebeği var arkadaşlar.
Gucci'nin gülüyor arkadaşlar bu. Ve arkadaşlar zaten gördüğünüz gibi küçük pelerin üç sıfır olan burada. Bu da Superstar kanadı. Bu da arkadaşlar pelerin. Bir de arkadaşlar bunlar işte arkadaşlar. Böyle arkadaşlar yani. Arkadaşlar. Arkadaşlar rozetlerini göstereyim. Rozetlerin hepsini aldım arkadaşlar. Arkadaşlar Nike'ın rozeti bu. Bu arada kasların rozeti bunlar arkadaşlar. Nike, Nike, Nike tacının rozeti bu mavi. Nike resimli olan rozet arkadaşlar. Ve arkadaşlar Gucci'nin ne de burada arkadaşlar. Tam tam on tane eşya aldım arkadaşlar. Welcome Gucci arkadaşlar. Gucci Queen şeyi. Kraliçe eteği arkadaşlar. bir sıfır olan. Gucci tacı arkadaşlar. Gucci kurdelesi arkadaşlar. Gucci bebeği. Gucci pelerini. Gucci eteği. Gucci kanadı. Gucci pelerini ve Gucci saçı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şu anda bazı eşyaların e, gitmiş arkadaşlar. Mesela arkadaşlar şu anda bir tek şu kanatla arkadaşlar. Şu kanat aslında başka bir şekilde alınıyor ama şu anda oyunda bir hata olduğu için ya da yapımcı öyle yapmış. Arkadaşlar yani. Şu bebek arkadaşlar, şu bebekle şu kanat bir tek onlar alınıyor. Yani ben bu bu pelerini, bu pelerin, bu e, bu kraliçe etekleri, bu pelerinler, bu kurdele, bu taç, bu bir sıfır olan e, e, kraliçe eteği alınmıyor arkadaşlar. Bir tek arkadaşlar şu bebekle şu kısım kanat şu anda tek alınıyor arkadaşlar yani. Yani önceden alanlar arkadaşlar almıştır yani arkadaşlar. Ben de rozetlerin hepsini aldım arkadaşlar. Oyunu da göstereyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu bu eş, bu eşyalardan hangileri nasıl onu da göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar oyunumuz bu arkadaşlar. Bu oyuna giriyorsunuz arkadaşlar.
Bu oyuna giriyorsun arkadaşlar. Şu oyun arkadaşlar. Bu oyunda arkadaşlar renk oyun alanı var arkadaşlar. Oraya gidiyorsunuz. Süre süre bitince arkadaşlar. Mesela dese sarıya git, sarıya gitmeniz lazım. Eğer düşerseniz eşya alamıyorsunuz. Birinci olunca arkadaşlar size bir eşya veriyor arkadaşlar. Ben de hep kaz hep e, ben o yüzden bu renk oyunu biliyorum arkadaşlar. E, kolay bir oyun. Ama biraz zorla zorlanabiliyor, zorlayabiliyor arkadaşlar bazen. Ben arkadaşlar e, bayağı bir oynadım ve tüm eşyaları hepsini aldım arkadaşlar, kazandım. Arkadaşlar kanat başka bir şekilde alınıyor. Bir şov alanı var. Şov alanda saat saat orayı saat tam o saatinde süresi bittiğinden sonra sizi bir ocean alanına götürüyor önce. üç tane state üç var. Önce sizi ocean alanına götürüyor. Orada üç tane coin, orada arkadaşlar coinsler çıkıyor arkadaşlar. Onlardan üç tane toplayınca arkadaşlar bu kanadı alabiliyorsunuz. Çöl alanı var, bir de uzay alanı var. O saçı üç sıfır olan bir de bir sıfır olan saçı arkadaşlar almak için gene o o şov alanını beklemeniz lazım. Orada fotoğraflar var. Değişik sanatçı fotoğrafları mıdır, müziksel fotoğraflardır arkadaşlar. Onları topluyorsunuz arkadaşlar. Ocean alanında iki tane var arkadaşlar. Çöl alanı var arkadaşlar. Orada da iki tane var. Uzay alanı var. Uzay mekiğiyle fotoğraflı buluyorsunuz. Onda da topluyorsunuz işte arkadaşlar. üç tane de orada var. Bir de arkadaşlar Gucci oyunun alanında var arkadaşlar. üç tanesi de orada arkadaşlar. Yani arkadaşlar bunların hepsini toplayınca arkadaşlar bu saçı alabiliyorsunuz. Bu sanatçı fotoğraflarını toplayın. Yani arkadaşlar yani arkadaşlar yani pelerin pelerin taç pelerin taç kurdele, ondan sonra e, kraliçe etekleri, bebek, bir tek bunların hepsi arkadaşlar renk oyununda alınıyor arkadaşlar ama kanatla saç ayrı bir şekli var. E, şov alanını beklemez lazım. Ama şu anda oyunda bir hata olduğu için şu anda şey o kanadı arkadaşlar şu anda renk oyununda alabiliyorsun. Pelerin pe şu anda bir tek o kanat da bebeği bir tek alabiliyorsun şu anda, yani oyuna girersiniz. Zaten bazılarının süresi dolmuş zaten arkadaşlar. Oyun böyleydi arkadaşlar. Yani abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kal. Bay bay.